Burada babamın yangınla alakası olduğuna dair tek bir cümle yok.
Eve girdi, evi yaktı, sonra da çıktı gitti. Ya bundan daha iyi kanıt mı olur?
Sen de bu kasetten haberin olduğu halde sırf aileni korumak için sustun Cüneyt. Bana yalan söyledin.
Feride. Feride? Aşkım neredeydin? Çok merak ettim seni.
Nergis'te kaldım akşam.
Aradım. Ama bana söylemedin.
Tembihledim çünkü. Kızma ona ne olur.
Biz seninle burada ne çok hayaller kurduk.
Birçoğunu da gerçekleştirdik. Biz nasıl bu hale geldik Cüneyt? Biz nasıl birbirimizden bu kadar çok şey saklar hale geldik?